Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> PUBG oynuyoruz ama bayağı kötüyüm çünkü yağmur falan yağdı. Gördüğünüz gibi şarj edemedim. <clears throat> Elektrikler falan gidecek falan, iyi ki gitmedi bu arada. Korktum bu arada. Korktum dedim elektrikler gidecek diyor. Sonra video çekemedim. Bay 2 gündür video olmuyor ya. Çıldıracağım abi. Geçenlerde bir PUBG videosu çektiydim. Ses yok. Gitmiş. Birinci olmuştum, ses gitmiş. Hadi inşallah elektrikli, mükemmel, sesli ve şarjlı bir video geçireceğiz. <clears throat> Boğazıma bir şey takıldı. Neyse, akşam gördüğünüz gibi saat baktıysanız 13.38. Yani kaç oluyordu lan? Neyse, siz biliyorsunuz. Biraz sesim kötü geliyor olabilir. İnşallah ses çıkar. Neyse, burada biraz sesli konuşmam gerekecek. PUBG Mobile Lite. Tekrardan giriyoruz. Gerçekten. Yani çok yağdı. Acayip yağdı. Da kayda girmeden önce kayda girmiştim. Sonra bir baktım bir gök gürledi. Sesim çok kötü gidecek diye. Bakın gördüğünüz bir sürü nokta var. Başlamıştım ya, bir tane paket açmıştım. Bir kişilik bir yere oynamıştım yani. Neyse, şimdi bir daha oynayalım o zaman. Hadi inşallah elektrikli bol güzel bir video olur. Neyse, Emir bu videoyu izliyorsan sana böyle selam çakayım. Çaktım vallahi selam. Çak. <laughs> Neyse. Evet. Abone olmayı, like atmayı ve kanalı bildirimleri açmayı unutmayın. O abone ol işaretinin yanında küçük bir çan işareti var. Onu da açarsanız, tümü yaparsanız onu çok sevinirim. Şimdi. Hadi hadi lütfen. Allah için bu video lütfen düzgün olsun. Çünkü kaçıncı çekişim bilmiyorum. Ölüyorum çekmekten. Sabahtan akşama kadar çekmeye çalıştım. Çekerken yağmur sesleri her şeyi batırmış. Allah sesini duyuyorsunuzdur. Şunu da kapatmak istiyorum. Ya sana tıklamak istemiyorum. Tamam, biliyorum ben. Kapat onu. Milletin sesini de almıyorum. Şimdi arkadaşlar ben şuraya atlamayı düşünüyorum. Oraya atlayacağım. Orayı geçen videoda atlamıştım, yenmiştim abi. Adamlar arabaya biniyor. Ben şuraya gideceğim. Ben şideyim alaka alaka bu çubuğu alaka. Hadi. Bismillah. Allah, havada başlayacağım. Havada başlayacağım. Şu tarafa gitmem gerekiyor. Buzlu diyara gideceğim arkadaşlar. Buzlu diyar bildiğiniz gibi efsanelerden bir tanesi. Ya ne efsanesi biliyorsunuz işte. Zaten buzlu diyarı biliyorsunuz. Neyse. Lan bu espri yapmayın. Zaten buzlu diyarı biliyorsunuz. Şimdi biz devam edelim. Şu taraftaymış bu arada buzlu diyar. Abi çok kötü bir yere benziyor böyle. Sanki aşağı çok gitme.
Aşağıda mısın? Neredesin? Aha buzlu diyar. Evet, bilmeyenler olursa bakın burada kayabiliyorsun. Kayalım hadi. Kay kay. Dans edelim. Loka loka. Ya bu aklıma takıldı. Neyse çık. Şimdi ne yapalım? Burada bayağı iyi şeyler çıkıyor. Ya şurada şey yapayım. Yemin ediyorum emoji koymaktan yoruldum. Ha ben koymuyorum. Editöre şey yapıyorum ama şu bu akşam çektiğim için bunu editlerken maalesef editör olmayacak. Tamam alırım. Editör olmayacağı için benim yapmam gerekiyor. İki tane flash bombası. Çok güzel. Şey ne buldum? Vallahi seni alırım. Boş yer kaplama. Tamam. SKS kalsın. Burada aslında çoğu yer ay bazı bağırmayı çok sesli konuşmayı unutuyorum arkadaşlar. Sesim gelmiyorsa çok özür dilerim. Burada ne var? Yine biraz mermi. Çok güzel. Aha burada. Sis bombasını da alayım. Çok iyi. Burada kimse almıyor bu arada. Şuraya direkt emoji. Tamam. Şunu aldı. Aa yok. Aha sağlık da aldık. 3 dakika. Oo, biz daha burada dururuz. Buraları iyice alalım abi. Zaten 3 dakika içerisinde ne olacak? Kim ölecek abi? Burada kendilerini duruyorlar onlar. Bayağı kişi gidiyor yani. Aa, bombası yalnız. Neyse. Bombası tamam. Tam daha flash bombası. Neyse flash bombaları. Abi şuraya bakar mısın ya? Sis bombası, flash bombası. Bomba, bomba, bomba ama çanta da olacak işte, öyle bir sıkıntı var. Neyse var mı? Kasa var. Yok, çanta var değil mi? Yok, seviye güzel. Çanta var. 3x dürbün. Çok güzel. Enerji içeceği. Şuraları da alalım. Buradan yavaşça gidelim bence. Yoksa başımıza kötü şeyler gelebilir. Burada ne olacak? Sadece 2 dakikası kalmış. Sağlık içi, sağlık içi seveyim. Sağlık içi seveyim. Aklıma niye bu geldi şimdi şuradan? Burada. Burada. Burada ne var? Arbalet, vektör, M1416 mermisi alıyorum. Aa bir çanta doldu. Çanta doldu. Gereksiz gereksiz mesela gereksiz. Molotof at.
Bombasına bir tanelik yer kaldı. Sırt çantam dolu. Kendi kesici sırt çantası ver bana. 3 level. Abi 3 level'lık sırt çantam doğru. O zaman biz yavaştan gidelim. 3 level'lık sırt çantası yok çünkü. O zaman bizim acilen drop'a gitmemiz gerekiyor. Drop 3 level'lık vardı benim bildiğim kadarıyla. Bak hiçbir şey alamıyorum. Doldum. Doldum taştım yani. Şuradaki mis gibi güzel şeyleri alamayacağım. Neyse. Abi harbi çok fazla şey var. Neyse biz yavaştan tüyelim abi. Gördünüz mü? Ya buranın en sevdiğim yanı bu yani. Alıyorsun alıyorsun alıyorsun. Çantam doldu. Ben daha ne yapayım? Bombaya doyamıyorum. Neyse. Tamam sür. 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 Heh. Sonra geldi. Sakın sakın. Hayır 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 hayır. No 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 no. Salak Batuhan. Aha şimdi oraya kadar yüzmemiz mi gerekiyor? Buradan Allah. Şimdi arkadaşlar biraz sohbet edelim. <laughs> Yok yok. Yok. Arkadaşlar sıkıntım da var. Çok lazım. Oraya gitmem gerekiyor. Şuradan çıkarsam. Araba falan bulursam iyi olur arkadaşlar. Ha. Ölün siz ya, ben de lootlandım. Bu arada mermimiz var. Neyse. Bindik ya. Bu arada arkadaşlar TikTok'umu, Discord'u, Instagram'ı takip edebilirsiniz. Aşağıda. Arkadaşlar boku yedik. Yemin ediyorum boku yedik. Yemin ediyorum boku yedik. Alan gelme yaşadı. Alancık gelme. Vallahi gel. Abi çok yolumuz var. Abi çok yolumuz var. Ölmeyek bari. Hadi ölmeyek bari. Alan, alan git, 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 lütfen git. Lütfen git Allah için. Allah rızası. Koş koş bak şunu bak. Bunda daha güçlü koştuk herhalde. Aynen. Koş alan koş. Araba, araba koştum. Allah'ım sen büyüksün, Allah'ım sen büyüksün. Dua ederek oynuyorum ben. Ne dua ediyorum işte Allah. Allah ekber. Allah ekber. Arabacım gel buraya. Seni alacağım araba. Seni gözüme kestirdim. Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Gel Allah rızası için. Neyse az canımız giderse bu tarafa doğru bakma işte. Koş çabuk canımız gidiyor, koş. Alanı geçebilirim. Ben alanı geçebilirim. Çekil alan Var mı? Nitro, tamam, nitro. Nitro, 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 nitro. Uçuyor. Tut, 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 Allah aşkına. Nitro'ya bastım iyice arkadaşlar. Nitro'ya gidelim. Öleceğim ki ben. Vallahi öleceğim. Ölmem ya, sıkıntı yok, tamam. Alanı gözüme kestirdim. Şu aradan akarsak. Böyle deyince tabii biraz anlama geldi. Bok yedik. Bok yedik. Ya ben sen niye o tarafa gidiyorsun bak. Can çok kötü azaldı. Bu olacağız gidelim. Lan şu tarafa git, şu tarafa. Tamam. Tamam, nitro. Nitro, nitro, nitro. Nitro'ya bak. Gideceğimiz yer de kırmızı alana. Ya böyle olabilirim ya, var kırmızı alana girmiyorum. Bomba tarafından ölmek istemiyorum. Sen bas. Çok kötü oldu canım. Malı bir uçak geliyor mu abi? Uçak gelsin. Uçak. Aa, drone ne uçağı? Uçak getiriyor. Ben alana girmeyeyim inşallah. Yoksa biz ölürüz. Ya bu şey de öyle hemen bulunmuyor. Şu tarafa. Şu tarafa. Bir tane sniper gördüm. Kafamdan indirebilir. O yüzden biz direkt kaçmaya bak. Ah. Gel lan be. Oğlum indirdim lan seni. Falan çalışıyorum. Kimsin lan bana? Kimsin lan? Alırım bebe. Lan drop'u gördüm. Vallahi drop'u gördüm. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Adam gördüm vallahi. Oğlum bak seni gözüme kestirdim. Kimseye sıkamazsın. Ay çok kötü gittim. <laughs> Çıldıracağım. Yok çıldırmayacağım. Bir şey olmaz oyun bu. Ağzını sıçayım, buraya Neyse, tamam. Şimdi şu ödüllerimizi alalım ve videoyu bitirelim bence. Bir dahaki de bir dahakini oynarız değil mi? <laughs> Avatar. Avatar ne açılmış? Aa, bu gelmiş. Lan. Trafik canavarı dedi. Evet, trafik canavarıyım. Birkaç kişiyi öldürmüş olabilirim. Sil o zaman. Tamam. Neyse. Aşağıdan altı. Arkadaşlar hemen bitirmem gerekiyor videoyu. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar. Böyle bu video çok şey olmamış olabilir. Şunları da açayım galiba. O zaman bir dahaki bölümde şu belki altın sarı ormanda bir el atabiliriz. Hoşçakalın. Veya bir de unutmadım. Bir de eğlence haritalarında oynayabiliriz arkadaşlar. Eğlence de oynayabiliriz. Neyse. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.